Babaannen telefon etti. Dedi kuzineyi yak. Ben de yaktım mı kuzineyi. Sıcacık geçin içeriye.
Allah razı olsun ninem, sağ olasın.
Kalandar yarın sizin uşağınız erkek olacak. İnşallah kurban olduğum Allah'ım inşallah. Kalandaris kulandaris. Erkek erkek uşaklar. Dişi dişi buzaklar. Ver Allah'ım ver. Dolsun köşe bucaklar.
Nineciğim Allah razı olsun. Güle güle kendine iyi bak. O bu ne soğuk ya. Tam bir kalandar. Allah'tan kuzine yanıyor.
He. Yemek de var.
Ana kraliçe her şeyi düşünmüş. Ee, ben valizleri şeye odaya götüreyim.
Ben de şu gelinlikten kurtulayım. Oha.
Oha!
Yuh.
Yuh!
Ay.
Ulan çekilsene ezeceksin ya.
Aslı sen çekil. Dolandın tüylerime.
Ula geç.
İso. Bu iş iyice tuhaflaştı.
Bu iş acayip tuhaflaştı.
Hadi burada bir oda var. Ayrı oda. Koçer'de ne yapacağız?
La fırtınada ne yapacağız?
Ben seninle ebedi aynı odada yatmam.
Geç bir konuşalım. La gel daha. La bir konuşalım.
Çekil.
Ula geç daha geç. Fadime.
Hı.
Sen bana karşı ne hissediyorsun?
Destur. Ulan ne diyorsun? Tövbe ne hissedeceğim ben sana?
Ula öyle mi dedik? Sen benden pek haz etmiyorsun değil mi?
Ha. Sağ acayip gıcığım. Ter dediğim batı. Bir de yüzün göresim yok. Senin?
Ben sana acayip ayrı oluyorum. Hani böyle hiç kız gibi de durmuyorsun karşımda ha.
Hı hı.
Hem sanki böyle askerlik arkadaşım gibisin.
Askerlik arkadaş.
Tertip. Ama merak etme sen daha yakışıklısın.
Huh. Her yeni gelinin duymak için çıldırdı. O laf.
İşte olay da bu. Sen gelin ben damat.
Hı hı.
Tamam da sıkıntı yok.
Hı.
Ama bir kadın bir erkek.
Hı hı.
Yok. Kaptın onu.
Ey gidi fırtınacık. Helal sana. Biz buradan yürürük.
La yürürük tabii ya.
Yürürük.
La manyak mısın? Bakma şimdi böyle bir tuhaf oldu. Böyle bir gelinlik melinlik.
Ha.
Böyle balayı malayı falan tuhaf oldu.
Oldu.
Ama ama esas duygularımızı unutmazsak sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Haklısın. Mesela ben seninle mecbur kalmasam aynı havayı solumam bile.
Ula al benden de o kadar ya. Şu dünyada, şu dünyada. Kız kalmasa ben sana bakmam bile.
İşte bu ya. İşte bu. Ya sen baksan ben sana bakacağım.
Ula bakma.
Heh. İşte bu.
Ula bakma ya, ula bak, ula bakmanı isteyen kim?
İsteme zaten. İsteme. İsteme böyle iyi. Bak biz geçici barış anlaşması yapan düşmanlarız.
Aynen öyle.
Hı.
Ula abinin seni bulalım.
Hı hı.
Esmengimi kurtaralım. Amcamı hapse attırdık mı zaten ayrılacak.
Evet. Ayrılacak. Zaten amcan olmasa düşmanlık yok. Barış için. Şimdi barış istiyorsa biz sizde zaten barış yürür.
Sadece daha arkadaş yok.
Birbirine ayrı olan dava arkadaşı.